Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki hafta bahsettiğim gibi videolarımı annemin evinde devam ediyorum. Burada çekim yapacağım bu dönem deprem sonrası evimizde değiliz. Ancak bu bir vesile oldu ve annemin mutfağını yenilemek için kolları sıvadım. Önce salondaki gümüşlüğü, biraz önce gördüğünüz gümüşlüğü, mobilyayı mutfağa aldım depolama alanı olarak kullanmak için ve mutfakta neler yapabileceğimi düşündüm. Öncelikle dolapları boyamakla işe başlamak istedim. Dolapları tek renge boyayacağım. Ben genelde öyle böyle iki rengi pek sevmiyorum. Bunun için değişiklik olarak üste motif yapıştırmayı düşündüm. Bir farklılık olsun diye, bir renk gelsin. Renk değil de bir canlılık gelsin diye. Bunun için önce motifi yapıştıracağım yerleri belirledim. Cetvelle ölçtüm ve işaretledim. Soğuk porselen hamurundan motif yaptım. Hazır da alabilirsiniz. Ben bunu tercih ettim. Düşük maliyetlerle bir yenileme çalışması yapmak istiyorum. Amacım bu. O yüzden motiflerimi kendim hazırladığım porselen hamuruyla yaptım ve yine kendi hazırladığım silikon kalıbından motifleri çıkarttım. 2 büyük ve 5 tane küçük olmak üzere tüm kapakların üzerine motifleri hazırladım. Bunlar küçük motifler. Bu gördüğünüz. Bundan 5 tane, diğer büyük olandan 2 tane. Küçük olan motifin silikon kalıbını da kendim hazırlamıştım. Bunların videosu var. Dilerseniz kanalımda bulabilirsiniz bu silikon kalıplarını nasıl hazırladığıma dair. Şimdi artık çiçek tutkalıyla yapıştırma zamanı. Çiçek tutkalıyla yapıştırdım. Silikonla da yapıştırabilirsiniz. Yalnız motifleri 2 gün biraz sertleşmesi için beklettim. Beklerken alt üst yapın. Alt tarafını çevirin, üst ve alt tarafının da iyice kurumasını bekleyin. Çiçek tutkalı yapıştırdığınızda maskeleme bandıyla da sabitleyebilirsiniz. Aşağıya kayıyor çünkü. Şimdi boyamaya geçtim. Dolaplarda Rich'in kese kağıdını kullandım. Multisurface boya. Multisurface boya dolaplarda gerçekten kalıcılığı fazla, tutunması fazla.
Güzel bir sonuç aldım. Kapatıcılığı çok iyi. Rulomu biraz önce gördüğünüz gibi önce ruloyu boyaya batırdım ve daha sonra fazlalıklarını ayrı bir kap içerisinde aldım ve bu şekilde sürüyoruz. Baloncuklar oluşabilir, ondan hiç endişe etmeyin, onlar sönüyor. Bu ilk katı çok kalın yapmıyoruz çünkü bu astar görevi görüyor. Bunu astar olarak düşünürsek sonrasında 2 kat daha boyadım. 3 kat olmasını istedim. Çünkü dolap çok fazla kullanılan bir kısım. Siliyoruz gerektiğinde kirlendiği için. Şimdi bu kısmı mutfak dolabının yeşile boyamak istedim. Mimoza rengini tercih ettim. Cadence'in Very Chalky Mimoza rengini çok beğeniyordum ve burada denemek istedim. Çok güzel oldu renk olarak, ancak Very Chalky mutfak dolaplarında tavsiye etmiyorum. Multi-Surface boyayı ben tavsiye ediyorum. Bu tabii kendi gözlemim. Çünkü ben bu dolabı boyadıktan sonra 2 ay kullandım ve sonrasında videoları düzenleyip şu anda hazırlıyorum. Mutfağı dediğim gibi 3 kat boyadım. Daha sonra kapak kulplarını koyu altın sarısına boyadım. Yeni kulp da almadım. Dediğim gibi düşük maliyetlerle yapmak benim amacım burada. Bu arada Safari'de göründü. O yüzden size tanıtmak istedim. Köpeğimiz Safari Beyaz Golden. Evet. Sonrasında bir hafta sonra vernik uyguladım dolaplarıma. Annem gerçekten çok beğendi. Motifler de çok güzel durdu. Kulpların koyu altın sarısı olması çok güzel göründü. Görenler gerçekten beğendi. Tavsiye ediyorum. Rich'in kese kağıdı rengi uyguladığım. Burada boşluklar var. Bunları daha sonra derz dolgusuyla kapatacağım. İkinci videomda inşallah izlerseniz bunların vermiş olacağım. Video çünkü uzun sürdüğü için iki parça halinde size sunacağım. Bu arada duvarları boyadım. Bu gördüğünüz yeşil rengini kendim yakaladım. Hazır bir boya almıştım ve boyanın içerisine değişik tonlar girerek yeşil rengini yakaladım. Bu çok açık ton, hani tercih ettiğimiz bir tondur açık renkler. Ancak ben biraz soluk buldum ve bir renk gelmesini istedim. Beni ısıtan bir şey olmasını istedim duvarda ve bu yeşil tonla duvarı boyadım. Şimdi mutfak dolabından sonra salondan mutfağa getirdiğim gümüşlüğü boyayacağım.
Bunun için maskeleme bandıyla camları önce bantladım. Bulaşmaması için cama boyanın. Yine aynı renge, yani Rich'in kese kağıdı rengine dolabımı boyayacağım. Rulo fırçamı kullanıyorum. Düz yüzeylerde, kenar kısımlarında biraz sonra göstereceğim. Fırçayla boyuyoruz. Evet, ilk kat, hiç korkmayın. Bu benim allık fırçam. Bunu pazardan ucuza aldım. Çok memnunum. Tavsiye ederim. Yumuşak olan fırçalar çok rahat kullanılıyor. Kenarlarda girintilere, çıkıntılara çok rahat girebiliyor. Evet, iki kat boyadım ben bu gümüşlüğü, mobilyayı. Evet, çok güzel oldu. Gerçekten bu mobilyaya çok yakıştı. Tavsiye ediyorum. Eğer mobilyalarınız koyuysa mutlaka böyle açık renge hiç çekinmeden boyayın. Bir hafta sonra vernik uygulayın. Mutfağın kapısı yağlı boyayla boyanmış daha önceden. Ben biraz bunu zımparayla sıyırdım ve buna da multi surface boya uyguluyorum. Alaçatı rengini uyguladım. Elimde kalan boyaları kullandım. Hani yağlı boya da kullanabilirim. Ancak çok geç kuruyor yağlı boya ve işte köpeğimiz var, kuyruğu değiyor. Onun için hani multi surface boyayla boyayayım, bir an önce kurusun diye ben bunu tercih ettim. İlk katta hiç güzel görünmüyor. Alacalı bulacalı oluyor. Hiç bu sizi korkutmasın. İkinci katta çok güzel oluyor. Perdeyi yeniledim. Evde olan dantel motiflerle süsledim. Kendi evimden getirdiğim pano perde vardı, koyu renk, pembe, koyu vişne rengi, onu da yukarıya geçirdim. İkinci videoda görüşmek üzere. Videomu beğenerek kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalın.